Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet hiç eksik olmasın dileği ile. Evet sevgili dostlar, dikenler tacıyla geldim karşınıza. Bakın Tayland dikenler tacı ve milli dikenler tacıyla geldim sevgili dostlar. Bunların bakımı hakkında, kürleri hakkında, hangi nerede bulunması gerekiyor bunların hakkında bahsedelim. Evet, böyle bol bol çiçek açmasını istiyor iseniz, dikenler tacının her tarafından dolu dolu çiçek gelsin istiyor iseniz, dikenler tacını bol aydınlık, havadar bir yerde bulundurmanız gerekiyor. Ne kadar aydınlık, cam önü, eğer evim güneş almıyor diyorsanız cam önü olan bir yere koyun. Orada havasını alması gerekiyor. Dikenler tacının ayrıyeten bir özelliği de nemi çok seviyor. Her ne kadar kaktüsgillerden olsa da nem dikenler tacı için gerçekten çok önemli. Eğer iklim olarak kuru bir iklimde yaşıyorsanız dikenler tacının yapraklarına her gün su püskürtmesi yapabilirsiniz. Ne kadar nemini alırsa yaprakları ve de üzerindeki çiçeklerinin verimi ona göre fazla olacaktır. Dikenler tacının en çok sık karşılaştığımız sorunlardan biri bol bol yaprak vermemesi ve de dallarının boyuna uzaması ve de yapraklarının sararması. Bakın size şuradan şöyle göstereyim, döndüreyim. Böyle yaprakları arada sararabilir. Bunlar normal. Bunları üzerinde durdurmayın. Bakın zaten kendi elimi değer değmez geldi. Böyle aralarında yapraklarında kurumalar meydana gelebilir. Bunlar normal olan bir konumdur sevgili arkadaşlar. Bundan korkmayın. Ama dikenler tacının en çok sık karşılaştığımız durumları boyuna uzuyor ve de herhangi bir şekilde yaprak vermiyor. O ne oluyor? Ondan sonra dalları çıplak kalıyor, yaprakları sararıp dökülüyor diyorsunuz. Evet, bu problemlerle ben de karşılaştım. Eğer öyle oluyor ise bakın arkadaşlar, o boyuna uzayan yeri bu kesin. Bakın ben buradan budadım. Gördüğünüz gibi boyuna uzayan yeri budadıktan sonra hemen akabinde şuradan yeni dallarını vermeye başladı. Gördüğünüz gibi yeni sürgünleri gayet de güzel, sağlıklı bir şekilde gelmeye devam ediyor. Ama ilk önce dikenler tacının konumuna dikkat edin. Sulamasına gelir isek, kış aylarında çok fazla su vermeyiniz. Zaten havalar çok serin olduğundan dolayı topraktaki su buharlaşmayacaktır. Onun için kontrollü bir şekilde suyunu veriniz sevgili arkadaşlar. Kürlerini de kesinlikle ihmal etmeyiniz. Zaten dikenler tacı kürleri gerçekten çok çok seven bir bitki türlerinden biri. Bakın bu dönemde gerçekten daha da çiçekleri, çünkü havalar çok aşırı sıcak değil. Çok da ne diyeyim Çok da aşırı şekilde şu an soğumadı ama iklim olarak bilmiyorum. Ben Konya'da ikamet ediyorum. Çok aşırı sıcak soğuklara gelmedik. Bu yaz çok sıcak oldu. Sıcaklardan dolayı dikenler tacı benim bayağı bir kötüledi. Elhamdülillah çok çabuk toparladı. Bakın yanlarından da böyle hemen dallarını vermeye başladı. Zaten olması gereken de bu. Evet, kürlerini ihmal etmeyelim dedik. Şimdi hemen geçelim kürümüze. Bugün hangi kürümüzü uygulayacağız? Evet arkadaşlar, bakın şu elimdeki Devit 3, hani çocuklarımıza verdiğimiz Devit 3 var ya, aşağı yukarı 1 litre suyumun içine şöyle bakın sevgili arkadaşlar, şöyle geriden göstereyim. Damla olarak gösteriyorum. 2, 3, 4, yetti. Evet arkadaşlar, suyumuz çok güzel oldu. Bakın bir tane de çiçeği düştü. Şahane bir görüntü oldu. 4 damla damlattım. Bunu böyle güzelce karıştırıyorum. İyice özleştiriyorum. Ama eğer sizin dikenler tacı saksı olarak sadece bir saksıysa bir damla, 1 litre suya bir damla. Benim burada 1, 2, 3, 4 tane çiçeğim var. 4 tane damla damlattım. O zaman ne yapıyoruz? 1 litre suyu bölüyoruz. Bakın bir su bardağına bir damla damlatıyoruz. Ben çiçeğimin çokluğuna göre yapıyorum. Size ölçülerini de veriyorum. Bir su bardağına sadece bir damla yeterli olacaktır. Fazlasına sakın kaçmayın arkadaşlar. Her zaman ben her videomda söylüyorum. Her şeyin azı karar, çoğu zarar. O zaman kar yapacağız derken aman ha, aman ha zarar etmeyiniz. Evet arkadaşlar, bunu şimdi çiçeğime uyguluyorum. Evet arkadaşlar, şöyle aşağı yukarı bu suyu paylaştırıyorum. Çiçeklerimin dibine birer su bardağı gelecek miktarda bunu boşaltıyorum. Bu kürü 2 ayda bir kere vermeniz yeterli olacaktır. Sadece 2 ayda bir, her zaman vermeyin sevgili arkadaşlar. 2 ayda bir kere vermeniz yeterli olur. Bu dönemde dikenler tacını çoğaltabilir miyiz? Evet, çoğaltabiliriz. Ben daha yeni neydi bir tane diktim. Hatta onu da getireyim sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, benim yeni diktiğim bu. Bakın hemen uçlarından taze sürgünlerini de göstermeye başlamış. Suda köklendirdim. Suda köklendirdikten sonra diktim. Normal bir şekilde bu sefer de böyle denemek istedim. Aşağı yukarı 1,5 ayda falan köklendi. Bu Tayland dikenler tacı, fark ettiyseniz bakın Tayland dikenler tacının milli dikenler tacına göre şöyle göstereyim. Bunlar milli, bunlar Tayland. Taylandların gövdeleri millilere göre biraz daha kalın oluyor. Bunun köklenmesi bir tık daha zor oluyor diğer millilere göre. Milliler direkt diktiğiniz zaman hemen tutuyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor.
Ben köklendirmeyi tercih ettim bu sefer. 1,5 ayda köklendi. Bu mevsimde dikilir mi diye bana yorumlarda yazıyorsunuz. Evet bakın ben köklendirip diktim. Aşağı yukarı dikeli de 3 gün oldu. Elhamdülillah çok da güzel tuttu. Köklendirmesini nasıl yaparsınız? Bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Bunun şu ana dalı şöyle şuradan göstereyim. Şu dalı aşağı yukarı bir 5 santim olması gerekiyor bu çiçeği köklendirmek için veyahut da dikmek için. Küçük bir dalını diktiğiniz zaman ben çok denedim. Tutturamadım arkadaşlar. Eğer siz tutturabiliyorsanız bilmiyorum. Aşağı yukarı şöyle bir 5-6 10 santim olursa, yani büyüklüğü 10 santim olursa aşağı yukarı yani şu kadar olursa daha güzel oluyor. Daha güzel tutuyor. Onun için de ne yapıyoruz? Çiçeğimizi kaybetmeden elimizden geldiğince bakın arkadaşlar biz de mutlu oluyoruz. Çünkü niye emek çekiyoruz? Emeğimizin karşılığında almak tabii ki de isteriz. Toprak seçimi nasıl olmalı? Bakın benim önümde hala hazırda şurada toprağım var. Arkadaşlar toprağınızın içine bolca perlit koyun. Bakın şu beyazlıklar perlit. Bahçe toprağına dikebilir misiniz? Evet tabii ki de dikebilirsiniz. Bahçe toprağınız eğer kireçli değilse herhangi bir sıkıntı olmaz. Bahçe toprağının içine eğer bir de yanmış hayvan gübresi birazcık karıştırırsanız veyahut da yumurta kabuklarını koyar iseniz toprağınızı daha da güçlendirmiş olursunuz. O zaman çiçek verimi yani tutması daha da yüksek olur sevgili arkadaşlar. Toprağına dikkat edin. Geçirgen bir toprak olmasına özellikle ve de özellikle dikkat edin. Konumuna da dikkat edin. İnşallah sizin çiçekleriniz de böyle güzel güzel çiçek açacaktır. Sizin yüzünüze gülecektir sevgili dostlar. Evet arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.